Antakya'nın tarih kokan sokaklarında yer alan Ortodoks Kilisesi, zarif mimarisi ve yanında yükselen Çan Kulesi ile inanç ve kültür turizminin gözde duraklarından biri olarak karşınıza çıkıyor. Hatay'ın Antakya ilçesinde Hürriyet Caddesi'nde bulunan bu etkileyici yapı, dikdörtgen planlı ve sağında Çan Kulesi bulunan bir mimariye sahiptir. Avlusu, revaklarla çevrili olan kilisenin iç mekanında Bizans, Rus ve Suriye kökenli ikonalar ile liturjik eşyalar yer alır. Antik bir taştan yapılmış vaftiz kuyusu, bu kutsal mekanın en dikkat çekici unsurlarından biridir. İlk olarak bin sekiz yüz otuz üç yılında Mısır valisi İbrahim Paşa'nın izniyle ahşap ve basit bir kilise olarak inşa edilen yapı, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında yeniden inşa edilerek bin dokuz yüz yılında ibadete açılmıştır. Doğu Ortodoks kiliselerinin en güzel örneklerinden biri olarak kabul edilen bu kilise, Antakya'nın üç semavi dinin birleştiği bir merkez olması nedeniyle önemli bir inanç yapısıdır. Ancak ne yazık ki altı Şubat depreminde önemli hasar almış ve geçici olarak kapatılmıştır. Bu tarihi yapı hem dini hem de kültürel işlevini sürdürmeye devam etmektedir.